Yıllarından beri Milliyetçi Hareket Partisi'nin her safhasında yer aldım. Halen de aktif üyesiyim.
Ben kaç senedir AK Parti'de üyeydim. Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Çoluğumuz çocuğumuz çok mağdur durumda oluyor.
Uzun yıllardan beri AK Parti üyesiyim. Başka hiçbir partiye oy vermedim, vermeyi de düşünmüyordum.
En sonunda Cumhurbaşkanımızın bize söylediği kadınların hakaret etmesi bardağa damlayan son damlayı taşırdı artık. Buramıza geldi. İstemiyorum.
Bizi yönetenler Osmanlı'nın son dönemleri misali zevki sefa içerisinde yaşarken halkı sefalet ve yoksulluk içerisinde bıraktılar.
Şimdi o partiden ayrılmak istiyorum. Hiç kimseye de kırmadan, konuşmadan konuşacağım bu kadar. Başka bir şey yok.
Daha önceki Milliyetçi Hareket Partisi'ne şu anda uyguladığı tavırlar hiç yakışmamaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ediyorum
Ve istifa etmek istiyorum. Kanıtlıyorum da burada benim üyelik belgem.
Huzurlarınızda AK Parti üyeliğinden istifa ediyorum.
Ve başkanım da kabul ederse ben artık CHP'li olmak istiyorum.
CHP saflarına katılmak istiyorum.
ve CHP saflarına katılıyorum.